Çıkmış olan soruların birbirine benzediğini fark etmişsinizdir. Yine parantez işleminin önceliği vardı. 4 ile 3'ü çarparsam 12 yapacaktır. Eksi dediği için 3 çıkartırsam 9 bölü 4 olarak ilk parantezin içine bulmuş olurum. Çarpı 9 kere 3 27'dir. Bu sefer eksi dediği için tekrar 7 çıkarttım. 20 bölü 9 yapacaktır. Son ifadeye gelirsem de 6 kere 5 30'dur. 5 çıkartırsam da 25 bölü 6 yapar. Sadeleştirme işlemi olduğu için sadeleştiriyorum iki ifadeyi. 4 ve 20 de sadeleşeceği için yukarıda 5 kalır. Bu ifadeyi 5 bölü 25 bölü 6 olarak buluruz. Eşittirin yanındaki çizgimiz ana çizgiydi. Bunun üzerinde bulunan kesrim ilk kesrimdir. Alt taraftaki kesir ikinci kesirdir. Birinci kesir aynen yazılırken 25 bölü 6'yı ters çevirmem gerekir. 6 bölü 25 olarak karşımıza çıkar. Sadeleştirme pay ve payda arasında olursa payda da 5 kalır. Bunun sonucu 6 bölü 5'tir. Doğru olan cevap şıkkı da D şıkkıdır.